Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, birazcık gezdikten sonra gördüğünüz gibi İzmir'e geri döndük. Şu anda İzmir'deyim ben annemlerle birlikte. Göktuğ İstanbul'a döndü. Burada yapacağımız, pişireceğimiz şeylerden sizinle paylaşacağımdan bahsetmiştim. Bugün sizlerle harika bir sebzeli lazanya hazırlayacağız. Hatta bugün hazırlığını yapıp yarın fırına vereceğiz. Ama hepsini tabii ki ben sizlerle tek bir videoda paylaşacağım. Dolayısıyla sebzeli lazanya videomuz sizlerle birlikte. İçine mantar koyacağız, soğan, biber, işte tabii ki yine beşamel sosu vesaire. Normal bir lazanya gibi harika bir lezzet yapacağız. Sizlerle de bunu paylaşacağım. Umuyorum ki beğendiğiniz bir video olur. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve de benzer videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Şimdi şöyle aldığımız iki kutu mantar var. Önce ben bir mantarları soyacağım, hazırlayacağım. Sonra hem iç yapımını hem de sonrasında lazanyanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Bakınız mantarlarımız hazır. Şimdi çok ufak bir sudan geçireceğim. Sonra içini yapmaya başlıyoruz. Evet, burada 3 orta boy soğan, böyle 6 diş falan da sarımsak var. Bol sarımsaklı. Bunları makineden geçirdik. Bunlarla başlayacağız. Sonra sırasıyla mantarları ve biberleri koyacağız. Onları hazırlarken zaten gördüğünüz 2 kutu mantar, 2 yeşil biber, bir tane de büyük kırmızı kapya biber vardı. Bunları bu şekilde bu sırayla yağda kavurarak iç harcımızı hazırlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi iç harcımız hazır. Zaten mantarlar, biberler kolay pişen şeyler olduğu için bunun iç harcı oldukça rahat bir şekilde hazırlanıyor. Şimdi anneciğim beşamel sosu hazırlayacak. Onu da sizlere çekeceğim. Sonrasında da bütün malzemeleri birleştireceğiz. Şimdi beşamel sos için tenceremize hem sıvı yağ hem de birazcık lezzet katsın diye tereyağı koyduk. Birazdan annem sırasıyla buğday unu ekleyecek. Hem de sonrasında da 1 litre kadar yaklaşık süt ekleyeceğiz. Bunu lazanyaya koyacağımız için biraz daha normal beşamel sos kıvamına göre biraz daha sıvı bir kıvamda kalacak. Çünkü sonuçta sonrasında fırına koyduktan sonra da pişecek. Yani o yüzden biraz daha sıvı kıvamda kalacak. Şimdi birazdan yaparken de sizlere paylaşacağım.
Evet, gördüğünüz gibi beşamel sosumuz hazır. Kıvamı şöyle akışkan bir kıvamda olacak ki dediğim gibi fırına koyduğumuz zaman da fırının içerisinde bir yandan pişecek. Hem de o lazanya makarnalarını iyice emsin ve yumuşatsın istiyoruz. Evet, lazanyamızı gördüğünüz gibi hazırladık. Şu an o şekilde bu akşam bekleteceğiz. Üzerini de kapatacağız. İyice o beşamel soslarının sıvılarını emsin diye. En son sıraya beşamel sos biraz eksik gelince üzerine süt ekledik. Görmüşsünüzdür. Önemli olan onun sıvı olması ve dediğim gibi o makarnaların onu emmesi. Yarın yine tabii ki onu da size birazdan, <laughs> videonun birazdan devamında göreceksiniz. Üzerine açıp kaşar peynirini ekleyip fırına vereceğiz ve en son pişmiş halinde tabii ki sizlerle paylaşacağım. Selamlar, ertesi günden karşınızdayım. Şimdi dün hazırladığım lazanyayı bugün akşam yemeği olarak fırına vereceğiz. Şimdi önce dolaptan çıkarıyorum. Üzerine kaşar peynirini koyup dediğim gibi önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında böyle tam ortalara denk gelecek şekilde pişireceğiz. Kaç dakika tuttu, nasıl oldu paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi harika lazanyamız pişti. Mükemmel görünüyor. Umuyorum ki tarifi beğenmişsinizdir. Bu sebzeli lazanyayı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Nice tariflerde görüşürüz.